AttackOnTitan'da neden Yuri ve Frieda'nın Titanları bu kadar küçük ve güçsüzdü? Çünkü evet, ikisi de orijinal Titan'ı taşıyorlardı ve üstelik kraliyet kanı taşıyorlardı. Normalde Eren'in son seviyede ulaştığı Titan'a sahip olmaları gerekiyordu. Anlatıyorum, anlatmadan AttackOnTitan ve animeleri seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Son abone olan Fluxus, Kermit ve Kahve'ye teşekkürler. Şimdi bunu netleştirmek lazım. Orijinal Titan ile Ymir'in Titan'ı aynı şey değil. Ymir'in Titan'ı bütün orijinal Titanların birleştiği yer, en üst seviyedir. Ymir'in Titan'ı ise bu söylediğim gücün bir fraksiyonudur. Orijinal Titan'a sahip isen ve kraliyet kanı taşıyorsan buradan yol dediğimiz olaya girip Ymir'den gücü isteyebilirsin. Aynı Eren'in yapmış olduğu gibi, ama bunu talep edebilirsin ve Ymir bunu verebilir. Yani hep ihtimal üzerine kurulu. Frida ve Yuri orijinal Titan'a sahip olduklarında Kral Fritz'e boyun eğmişlerdi. Yani insanlığın geçmişindeki yaptıkları da hafızalarına yerleşti ve ondan da Ymir'e gitmediler bile o talebi etmek için. Bir de bu arada Titan'ın gücü formu sadece hani sahip olduğun güce bağlı değil. Zihinsel durumun, fiziksel durumun, hatta bir amaca gidebilme, yani istikrarın da çok önemli. Burada işte Eren'e diyorsun harbiden böyle hayalı iliklerine kadar hissetmiş intikam duygusunu. Frida Titan'a sahip olduğunda zaten evet orijinaldi ama aynı zamanda tecrübesizdi, kırılgandı. Buna bağlayabiliriz. Yuri mesela ona nazaran daha tecrübeli ve daha güçlü görünüyordu. Yani uzaktan daha büyük gözüküyordu en azından. Ha, bu ikisi güçsüz değildi. Sonuçta Eldiyenlerin hafızalarını silme durumları vardı ve etraftaki Titanları da kontrol edebilirlerdi. Yani bunu diyorum diye güçsüz de değillerdi. Yani sonuç olarak kafa lazım, yola girmen lazım ve Ymir'e de bir ikna etmen lazım ki gücünü verebilsin. Bunu diyorum ama psikolojik durumundan mütevellit formun değiştirebilme özelliği ve Ymir'e konuşup yolda hani güç isteme olayı senaristik olarak piruet diyebiliriz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Ciao.